Sayın Belediye Başkanım, kıymetli protokol, değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın güzide mensupları. Her yıl Eylül ayının üçüncü haftası Türkiye'de İlköğretim Haftası olarak kutlanır. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının İlköğretim Haftası'nı kutlamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle hepinize hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ulu Önder Atatürk, en büyük mesele eğitim meselesidir. Ne pahasına olursa olsun eğitim alanında başarıya ulaşmak gerekir. Kurtuluş ancak bu yolla olur diyerek eğitime verdiği önemi göstermiştir. Yüce dinimizin ilk emri de İkra bismi rabbikellezi halak. Oku, seni yaratan Allah'ın adıyla oku olmuştur. Anayasamızın kırk ikinci maddesi, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Temel Eğitim Kanunu, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Kanunu, altı bin iki yüz seksen yedi sayılı yasa ile ilköğretim ve ortaöğretim zorunlu, kademeli, on iki yıl ve ücretsiz hale getirilmiştir. Ülkemizde yirmi iki milyon öğrenci, bir milyon iki yüz elli bin öğretmen eğitim ile direkt alakalıdır. Bu rakam birçok ülkenin nüfusundan fazladır. Dolayısıyla eğitim her bireyi ve her aileyi ilgilendiren bir konudur. Başka bir ifadeyle eğitim yalnızca eğitimcilerin meselesi değil, herkesin ortak meselesidir. Bakanlığımız geçen yıldan itibaren Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli müfredatını uygulamaya başlatmıştır. Bu sene geçen yıla ilave olarak yine ana okulları, ana sınıfları birinci, ikinci, beş, altı ve dokuz, onuncu sınıflarda bu programı uygulayacak. İnşallah dört yıl içerisinde bu program hayata geçmiş olacaktır. Buradaki hedef öğrencilerimizi etkin, yetkin ve erdemli insanlar haline getirmektir.
İlçemizde dokuz bin yedi yüz öğrenci, yedi yüz on öğretmen, üç anaokulu, otuz dört ilkokul, on sekiz ortaokul, altı ortaöğretim kurumu, bir halk eğitim merkezi, bir ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü, dört özel öğretim kurumu olmak üzere altmış yedi kurum olarak hizmet vermekteyiz. Geleceğimizin teminatı sevgili öğrenciler. Bakanlığımız bu yıl ilk konuyu Yeşil Vatan olarak belirlemiştir. Bu yıl dört bin iki yüzden fazla orman yangını çıkmış, onlarca insanımız şehit olmuştur. doksan bin hektar orman sahası yanmış ve bu alan yaklaşık olarak yüz yirmi altı bin futbol sahası büyüklüğüne denk gelmektedir. Yangında iklim değişikliği, hava sıcaklığı etkili olmakla beraber yüzde doksan dört insanlar etkili olmuştur. Son beş yılın verilerine göre altı yüz on yangında kasıt ve ihmal, altı bin sekiz yüz altmış yangında kaza ve kusur vardır. Şimdi ortada bir sıkıntı var. Nedir? Orman yangınları. Bu tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir sıkıntı. Çözümü nedir? Kanaatimizce çözüm caydırıcılığı arttırmak ve eğitim faaliyetlerine önem vermektir. Yönetmelik değişikliği oldu. Eğitim olarak da bütün Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı ile Tarım Orman Bakanlığı işbirliği yaptılar. üç Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on ile on iki arasında bütün okul müdürleri bu eğitime alındı. Biz bir yıllık eylem planı yapacağız. Bütün Türkiye'de bu e, eğitimleri öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize vereceğiz inşallah. Yine anketlerde yapılan araştırmalarda ağaçların bakımı yapı sulanıyorsa e, yangının fazla tutuşmadığı ortaya çıkmıştır. Biz bunun için geçen hafta tüm okullarımızda ağaçların bakımını yaptık ve tüm ağaçlarımızı suladık. Sulamaya devam edeceğiz. <clears throat> Bakanlığımızın yine Orman Bakanlığı işbirliği yaparak on bir on birde yani on bir Kasım saat on birde her yıl olduğu gibi ağaç dikme kampanyasına bu defa daha güçlü bir şekilde katılacağız. Kıymetli öğrenciler, bir diğer konu kıyafet konusu. Buradaki amaç öğrenciler arasındaki e, seviye farkını, giyim farkını ortadan kaldırmak ve aidiyet duygusunu ortadan kaldırmak ve aidiyet duygusunu geliştirmektir.
Alınan bir karar, Aralık iki bin yirmi dörtte çıkan bir yönetmelikle Öğretmenler Kurulu'ndaki Şubat ayında alınan bir karar, okul yönetimi ve <clears throat> velilerin de katılımıyla dört yıl süreyle geçerlidir. Yani bu sene bir karar almışsan veliye yük getirmeyeceğiz. Bu kıyafet dört yıl geçerli olacak. Yine her yıl olduğu gibi bu yılda ders kitapları ücretsiz olarak öğrencilerimizin masasına konulmuştur. Atatürk'ün öğretmenler yeni nesil sizlerin nesili olacaktır vecizesiyle <coughs> güvenini belirttiği değerli öğretmen arkadaşlarım, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bütün öğretmenlerimizin başta okul öncesi bir iki, beş altı, dokuz on sınıf okutan öğretmenlerimizi olmak üzere biz Nurdağ'da öğretmenlerimizin tamamını bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli eğitimine almış bulunmaktayız. Kıymetli veliler, hükümetimiz iki bin yirmi beş yılını aile yılı olarak ilan etmiştir. Çocuklarımızın başarısı için hep birlikte çaba ve işbirliği içerisinde ülke ödevimizi yapmak zorundayız. Bakanlığımızın Veli Vizyon Projesi gereği bu yıl öğrenci ve öğretmenlerimizle daha, daha yakından ilgilenmemiz, bu vesileyle başarıyı da arttırmamız gerekmektedir. Hazreti Ali'nin ifadesiyle çocuklarımızı bizim yaşadığımız çağa göre değil, onların yaşayacağı çağa göre yetiştirmek zorundayız. Alman devlet adamı, filozof ve bilim adamı Bismarck'ın sözüyle çocuklarımıza bırakacağımız en büyük üç miras çalışmak, çalışmak ve yine çalışmak olmalıdır. Asrın felaketi depreminde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, yakınlarına ve ülkemize başsağlığı diliyoruz. Yeni eğitim ve öğretim yılımızın öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize, tüm Türkiye'ye hayırlı, uğurlu olmasını, başarılar getirmesini diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.